Arkadaşlar, şimdi burada birinci maddemiz özne have, has, verb 3, bu present perfect kullanımıydı. Present perfect tam olarak Türkçe'de yok arkadaşlar. Perfect mantığı geçmiş zaman gibi öğretiliyor ama tam geçmiş zaman değil. Yani konuşma anından önce belirsizliği ifade eden, konuşma anında konuşma anına kadar devam eden, hatta bazen etkisi süren yapılardır. Mesela I've seen him dediğinizde onu gördüm ama ne zaman gördüğünüzü söylemiyorsunuz. Belirsiz bir zaman burada söz konusu. Ama I saw him deseniz, I saw him last night. Bakın, dün akşam onu gördüm, dün gece onu gördüm. İşte past tense'te eylemin ne zaman yapıldığı bellidir. Bakın, şuraya not alalım. Past tense'te eylemin zamanı bellidir şeklinde söylüyoruz. Tamam. Arkadaşlar, sonra I have had breakfast this morning. I had breakfast this morning. Dikkat ederseniz bakın, bu sabah kahvaltı yaptım, bu sabah kahvaltı yaptım diye çeviriyoruz ama birincisinde present perfect ile söylerseniz farkı şudur. Halen sabahtır. Yani saat 11 diyelim. Mesela şöyle yazayım şuraya, 10.30 olsun hatta. Mesela saat diyelim ki 10.30. Ama burada this morning derseniz arkadaşlar, bu da demektir ki artık sabah bitmiştir, sabah geçmişte kalan bir şey şeklinde düşünebiliyoruz. 15.30 yazdım. Bakın, içinde bulunduğumuz zaman dilimi bitmemişse present perfect, bitmişse past tense'e geçiyoruz. Bu şekilde tanımlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buna bir iki basit örnek ekleyeyim, sonra şu cümlemize bakalım arkadaşlar. Mesela I have mesela talked to my daughter. Kızımla konuştum. Mesela kızım burada değil, diyelim başka bir şehirde okuyor. Ben diyorum ki kızımla konuştum. Cümleye dikkat ederseniz ben ama kızımla ne zaman konuştuğumu size söylememiş oldum. <coughs> Zaman yok yani. I have talked to my daughter. Ya da ben diyelim ki size dedim ki I have had breakfast, kahvaltı yaptım. Ya da I've studied for my exam. Bakın, I've studied. Study neydi? I've studied for my exam. Çevirmek isteyen var mı?
Sınavıma çalıştım.
Çok güzel. Evet, sınavıma çalıştım. Şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar, sizden bir örnek alayım. He'li she'li olsun mesela. She has fiilin üçüncü hali her zaman zaten burada belirtmişiz ya. Present perfect'li yapılarda olumlu olumsuz soru hiç fark etmez. Bütün cümle tiplerinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi fiilin üçüncü hali. O ne yapmış olsun?
Mesela derse katılmış olsun diyelim. Katılmak için enter'ın üçüncü hali enter ve entered. She has entered the class dedik. Peki o ödevini yapmış olsun.
She did her homework.
İşte did olsa ikinci haldir, üçüncü halini kullanacağız. He has done his homework. Şey var, YouTube'da irregular verbs diye videolar var arkadaşlar. Düzensiz fiiller şarkı şeklinde, hatta bazılarını rap şeklinde söylüyorlar. Sizden isteğim gençler şey yapın. Şu fiillerin ikinci, üçüncü haline oradan bir göz atın. Şey olsun yani kalıpları bir hatırlayın diye söylüyorum. Fiillerin üçüncü hali nedir, ikinci hali nedir şeklinde. Tamam, bu örneklerimiz kalsın burada. Şimdi şuna bakalım. The Old English language, also called Anglo-Saxon, can only be studied, can be read today by those who have made a special study of it. Arkadaşlar özne şu altı turuncuyla çizili olan yer. Bakın aynı zamanda Anglo-Sakson diye isimlendirilen, çağrılan eski İngilizce dili ya da eski İngiliz dili. Bakın yani öznemiz bu eski İngiliz diliyle ilgili bir bilgi verecek bize. Can only be read. Sadece diyor şunlar tarafından okunabilir. Bakın fiilimi ayırdım burası. Diyor ki can only be read today. Bugün kimler tarafından okunabilir? By those who have made a special study of it. Yani eski İngilizce it, eski İngilizceye vurgu yapıyor. Bunun özel bir çalışmasını yapmış insanlar tarafından okunabilir. Bakın cümle uzun görünüyor, aslında çok uzun değil arkadaşlar. İşte yapılarda bunları böyle tanıya tanıya artık göreceğiz ve işleme koymuş olacağız. Bu şekilde geçiyor. Sonrakine bakalım. Şey söyleyelim. In one part of diye geçiyor ya. In one part of the Nairobi demişiz. Arkadaşlar Nairobi biliyorsunuz zaten ülkem şeklinde çeviriyoruz. <coughs> In one part of the Nairobi National, bakın National Park, nursery. Nursery arkadaşlar ne?
Bölüm gibi bir şey.
Efendim?
Bölüm demek değil mi? Milli Parkı'nın bir bölümünde.
Aynen. Nursery bakım evi.
Anneleri öldüren
Doğru. Peki baby elephant ne? Baby elephant.
Bebekler, bebek filleri için kreş.
Bebek filler, yavru filler. Whose mothers have been killed.
Bir kreş, bebek filleri için kreşi var.
Değil mi? Bebek fillerin olduğu bir kreş diyebiliyoruz. Doğru, aynen o şekilde. Şimdi burada bizden neyi istiyor, ne istemiyor? Yani buradaki şey şu. Bakın diyor ki işte Nairobi Ulusal Park'ın bir kısmında in one part of demiş ya. İşte bir kısma gönderme yapmış, o bir kısmında there is a nursery. Bir ne varmış? Bakım evi var. Ki bu bebeği anneleri öldürülmüş bebek fillere ayrılmış. Yani bebek filler orada bakım görüyor. Arkadaşlar, whose mothers kalıbı, bunu zaten işleyeceğiz. En, an, yapan, eden gibi çeviriyoruz şeklinde. Diğer örneğimize geçelim. It has been suggested that different kinds of singing may have developed for practical reasons.
Pratik nedenlerden dolayı
Hı.
değişik şarkı türlerinde, tarzlarında
Tamam.
geliştirebileceği söylenmiştir.
Aynen, çok güzel. Diyor ki pratik nedenlerden ötürü farklı şarkı söyleme türlerinin geliştirilebileceği söylenmektedir ya da iddia edilmektedir. Yani şu suggest tavsiye etmek, söylemek, göstermek gibi çeviriyoruz. Normalde tavsiye etmek de böyle akademik metinlerde arkadaşlar bunu söylemek diye çeviriyorlar. Söylemek. Biraz azıcık daha uzun bir soru var. A great many books. Bu bir kalıptır. A great pek çok. Pek çok iyi kitap. Mesela pek çok kitap daha doğrusu, pardon. Pek çok kitap have been written. Yazılmıştır. Bakın şurayı ayıralım. Have been written fiilim yazılmıştır. On computers. Computer programming and computer programming language, particularly Fortran. Bakın diyor ki bilgisayarlar, bilgisayar programcılığı ve bilgisayar dilleri üzerine özellikle Fortran üzerine pek çok kitap yazılmıştır şeklinde. Arkadaşlar, particularly makalelerde çok geçen bir kelime, özellikle demek ve bunun eş anlamları da şunlar. Especially, in particular, chiefly, notably şeklinde geçiyor. Bunları bu şekilde kullanıyoruz. Especially, in particularly, chiefly, notably. Bunları yazmanızı istiyorum. Yani videodan da tekrar dinlediğinizde de yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu çok işimize de yarar yani. Arkadaşlar şeye geçiyorum bir sonrakine.
Bunu zaten çevirmiş olduk. Have been written pasif edilgendir. Özne arkadaşlar bir de had verb 3 alır. Had verb 3 ise arkadaşlar geçmişin geçmişidir. Mesela şimdi burada diyelim ki şey var. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar biz buradayız ya. Bakın now'dan had verb 3'e doğru gidersem şöyle bir tanım çıkıyor. Arkadaşlar geçmişte bahsettiğim bir eylemin, bakın geçmişte bahsettiğim bir eylemin öncesine gidiyorum. Geçmişin geçmişi dediğimiz olay budur. Yani geçmişte iki olay düşünün. İki olaydan ilki had verb 3 ile anlatılacak arkadaşlar. İkincisi de verb 2 ile anlatılacak. Yani mantık böyle bir mantığa sahip. Bunu oradan rahatlıkla tanımlayabilirsiniz. Yani eylemlerin böyle bir farkı var arkadaşlar. Geçiyorum bakın. I had learned English before I became a teacher. Ben öğretmen olmadan önce İngilizce öğrenmiştim şeklinde çevirebiliyoruz. Yani geçmişin geçmişi oldu. Bakın geçmişte öğretmen oldum. Örneğin yıl 2000 olsun ama öncesi diyelim ki 95'te öğrenmiştim. Bu da öncesi oldu. Yani özellikle zaman farkı verdim. Arkadaşlar geçiyorum. The manager promised to. Promised to ne demekti? Promise?
Tanıtmak, söz vermek.
Söz vermek yani doğru. Promise söz vermek. Arkadaşlar müdür, manager Türkçe'ye de geçmiş değil mi? Menajer diye geçiyor zaten. Menajer söz verdi şeklinde kullanıyoruz bunu dedik. Menajer söz verdi. To promote, promote. Türkçe'ye promosyon diye geçmiş. Bir şeyin promosyonu derler ya. Yani normalde promosyon tanıtım da burada terfi etmek, yükseltmek, ileri taşımak anlamına geliyor arkadaşlar. Böyle bir tanımı var. Promote her, onu terfi etmeye söz verdi diyor. As she had been working for the company for so many years. Arkadaşlar yine kalıplarda bu kelimelerle karşılaşacaksınız. As'in bir anlamı because, since demek. Because'la since burada arkadaşlar çünkü demek. Ha. Bakın as burada iken değil, since de burada den beri değil arkadaşlar. Yani bu şekilde bunları böyle çeviriyoruz. Bu şekilde de tanıyoruz. Tamam, bakalım şimdi. Arkadaşlar for the company şirket için. Diyor ki pek çok yıldır şirket için çalışmış olduğundan dolayı menajer ona terfiyi söz verdi. Onu terfi etmeyi söz verdi şeklinde çeviriyoruz. Arkadaşlar working çalışmak, for the company şirket için, so many years pek çok yıl. Bakın bunları böyle pratik yapa yapa öğreniyorsunuz. Ha, tekrar ede ede. Yani şimdi ilk baktığınızda diyelim iyi çeviremediniz. Hiç bunu dert etmeyin. Ama ne var? Buradan iki kelime öğrendik. Bu böyle çevrildi. Sonra bu cümleyi iki defa tekrar edin. Üç kere tekrar edin ki otursun.
Ben size bugün bir de hatta şimdi atayım. Bizim şey YouTube'da benim şeyler vardı. Okuma videoları vardı. Onlar 15'er dakikalık. Onları ben size şey atayım. Şey olur.
Çok iyi olur hocam.
Yani Türkçesi var ve direkt ben şey yapmışım zaten. Onları çevirdiğim için doğrudan şey işimize yarasın. Arkadaşlar, though musically quite uneducated demişiz.
Müzikal olarak eğitimsiz mi?
Ha. Eğitimsiz.
Eğitimsiz olmasına rağmen müzikal konuda
Hı.
Hector zaten müzik için yaratılmıştı gibi.
Değil mi? Hector Berlioz had already conceived a passion for music. Müzik için yaratılmıştır. Müzik tutkusuna sahipti şeklinde çevirebiliriz yani. Bu şekilde, değil mi? Conceive elde etmek, sahip olmak gibi çevirebiliyoruz. Şeklinde aynen. Arkadaşlar burada müzik, burada though'e rağmen demek, hatırlarsanız bir şey olmasına rağmen dedik. Bir şey müziğe oldukça yeteneksiz, eğitimsiz olmasına rağmen Berlioz müziğe büyük bir tutkusu zaten vardı. Already zaten şeklinde geçiyor. Conceived elde etmek, sahip olmak gibi çeviriyoruz. Sonra the tourist had intended, arkadaşlar conceive elde etmek, istemek yani. So the tourist had intended to walk along the coast to the next town. Bakın buraya kadar geldim. Şurayı bir çizgiyle ayırayım. Bakın but, and, for gibi kelimeler ayrıştır. Önce bu ön kısmı çevireceğim, sonra diğer kısmı. Bakın bu böyle geçiş, böyle transitif kelimelerini gördüğünüzde durun. Önce diğer tarafı çevirelim. Şu ön kısmı çevirelim arkadaşlar.
Turistler sahil boyunca işte yürümeyi planladılar bir sonraki yere kadar.
Aynen, the tourist had intended to walk along the coast to the next town. Değil mi?
Bir sonraki şehir, bir sonraki
Kasabaya kadar sahilden yürümeyi planladılar, niyetliydiler, istekleri buydu. But were prevented from doing so by the stormy weather. Prevent from ne demek?
Fırtınalı havadan dolayı bunu yapamadılar mı?
Değil mi? Engellenmek.
Planları bozuldu.
Doğru. Fakat engellendiler demiş. Niye engellenmişler? Fırtınalı havadan dolayı. Çok güzel. Arkadaşlar fırtınalı hava demek. Doğru söylüyorsunuz. Stormy weather. Fırtınalı hava demek. Dedik.
Arkadaşlar, the tourists had intended to walk along the coast to the next town but were prevented from doing so. Arkadaşlar, doing so böyle bir şey yapmadan engellendiler. Burada küçük bir şey var, bu dikkat ettiyseniz arkadaşlar, prevent ve from beraber kullanılır. Yani bir şeyi yapmaktan alıkoymak için, konmak için arkadaşlar bu şekilde kullanıyorlar. Prevent from gibi düşünün. Şey yapalım. Tamam. Arkadaşlar, üçüncü kuralımıza geçelim. Have, has sahiptir. Vardır şeklinde çeviriyoruz. The article has ya da is of many important points. The article, bakın sahip olmak have ya. Ama burada bir de is of kalıbı da var. Daha önce görmüştük. Important kelimesiyle kaçtır karşılaşıyoruz arkadaşlar. Neydi?
Önemli.
Önemli. Diyor ki makale pek çok önemli noktaya sahip şeklinde geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Dedik. Arkadaşlar sonrakine bakalım. Bir saniye sadece şey.
Submarines. Denizaltı mıydı?
Arkadaşlar tamam. Submarines denizaltı demek. Sub İngilizce'de altı anlamına gelen bir şeydir, önek. İngilizce'de arkadaşlar önekler çok fazla. Bu muhtemelen biraz Latinceden de geçen bir şey yani. Tabii bunun sayesinde bayağı kelime üretiyorlar. Have very every imaginable facility for entertaining the crew. Arkadaşlar, imaginable hayal edilebilir, düşünülebilir demek dedik. Sonra efendim?
Eğlendirebilmek için hayal edilen her şeye sahip denizaltılar ama kimi? <laughs> Imaginable ne demek?
Imaginable. Evet, imaginable hayal edilebilir demek dedik. Tamam. Güzel. Entertaining zaten eğlendirmek, funny. Facility'nin iki anlamı var. Biri yetenek demek de burada tesis demek. Arkadaşlar şey var, bir kalıp vardı da. Mesela şey diye geçiyordu. Bir saniye şey. Şey entertainment facilities.
Şeklinde geçiyor. Entertainment facilities. Tamam, entertainment facilities dedik. Sonra work is another term which also has a restricted technical meaning in science.
Kültür, piyano çalma veya şiir okuma oyun ile alakasız.
Bir sonraki cümleyi yaptın. Doğru. Culture has nothing to do with playing piano. Kültürün diyor piyano çalma ve şiir okumayla bir ilişkisi yoktur diyor. Kültür başka bir şey demiş. Yani ayrı bir nokta şeklinde. Şimdi burada arkadaşlar dedik tamam, bu ikinci cümlede de work demiş. Work is another term which also has a restricted meaning. Diyor ki iş fende, bilimde diyor ki teknik anlamla sınırlandırılmış başka bir anlama da sahiptir. Yani normalde günlük hayattaki iş ile fizikteki işin farkını burada bize söylüyor. İkisinin aynı olmadığını bize söylüyor. Şeklinde. Kültürü de zaten söylemiş oldun.
Restricted ne demek hocam?
Sınırlandırmak, kısıtlamak. Restrict, sınırlandırmak, kısıtlamak şeklinde geçiyor.
Tamamdır.
Tamam. Arkadaşlar geçiyorum. Sonra had var. Had sahipti. Past'tır zaten, have'in past'ı. The university had many different points. Bakın neymiş? The university had many different points. Üniversitenin pek çok farklı noktası vardı diyebilir miyim?
Evet.
Değil mi? Vardı, sahipti. İkisini de söyleyebiliyoruz. In this period, bu süreçte, when few people went to the theater or concerts, literature functioned as a primary source of entertainment. Entertainment neydi az önce geçmişti? Entertainment eğlenceydi değil mi?
Eğlence kaynağı yazmışız. Evet, eğlence.
Evet, az önce geçti eğlence. Tamam. Writers had available an audience eager to read and willing to pay. Bu bir makalenin girişiydi arkadaşlar. Edebiyatla ilgili bir makale. Şöyle cümle cümle gidelim arkadaşlar. Kim söylemek ister?
Söyleyebilirim.
Hocam biraz uzun ama arkadaşlardan birisi söylemeyecekse yardım edebilirim.
Ha yo yo şey doğru zaten öyle de şey yapalım. Parça parça gidelim. Hepsini değil ama. Mesela önce şeye kadar, noktaya kadar. Mesela bu süreçte in this period diye başladık ya. Yarın başla istersen yavaş yavaş.
Bu süreç içinde few people, az sayıda insan tiyatro ya da konsere gittiğinden dolayı edebiyat birinci eğlence kaynağı olarak görüldü gibi. Doğru mu bilmiyorum.
Aynen. Değil mi? Çok az insan tiyatro ve konsere gittiği için edebiyat eğlencenin diyor, eğlencenin birinci kaynağı olarak iş yaptı, işleve sahipti. Fonksiyon, işleve sahip olmak, iş görmek gibi çeviriyoruz ya. Şimdi niye? Çünkü insanların çoğu tiyatro ve konsere gitmediği için böyle bir algı oluşmuş gibi bir şey çıkmış. Bunu söylüyor bize. Diyor ki writers, yazarların, arkadaşlar available mevcut demek, audience seyirci demek, eager to istekli demek şeklinde geçiyor eager to. Sonra
Yazarlar okumak için istekliydi. İstekli bir kitleye mi sahip? İstekli kişilere sahipti.
aynen. Hı.
Evet.
Değil mi? Yazarlar diyor ki read and willing to pay, okumaya ve pay ödemek, para ödeme, yani kitaba para ödemeye istekli bir kitleye sahipti. Eskiden kitaplar bilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki 50 tane ya da 100 tane basılırmış. Çünkü elle yazılırmış yazma olduğu için. Yani ve o kitaplardan mesela 100 tane varmış. Örnek veriyorum. Yani fotokopi yok, printer yok, matbaa sistemi yok. O yüzden öyle. Şimdi biliyorsunuz yani en kötü yazar bile bir rahatlıkla 1000 tane bastırabiliyor yani kendi cebinden. Yani şey için söylüyorum. Arkadaşlar eager to istekli olmak, keen to, willing to, enthusiastic. Bu dördü çok çok karşımıza çıkar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eager to'yu da ekleyeyim buraya. Yani zaten notta var da böyle yanda kalsın ki şey daha rahat göresiniz.
Anlamlar değil mi?
İstekli olmak.
Keen to, willing to hepsi eş anlam değil mi hocam?
Aynen, aynen. Hepsi eş anlamlı arkadaşlar. Eş anlamlı. Şimdi burada arkadaşlar eş anlamlı kelimelerimize bakalım. Hem az önce geçen hem az sonraki çevirilerimizde geçecek kelimelerimiz var. Extensive, widespread, yaygın demek arkadaşlar. Tabii siz bu common kelimesini daha çok biliyor olabilirsiniz yaygın için. İşte akademik metinlerde böyle çok kullanılan eş anlamlar var. Bunu öğrenince zaten olay çözülüyor. Precaution, protection. Arkadaşlar precaution, protection, korumak, değil mi?
Korumak.
Korumak. Harmful, destructive.
Arkadaşlar, harmful, destructive ise şey demek.
Zararlı.
Değil mi? Zararlı, tehlikeli demiştik. Harmful, destructive. Bu dangerous, hazardous, detrimental da aynı anlama geliyor. Substance, material arkadaşlar. Substance madde demek. Material madde demek.
Malzeme gibi, aynen.
Special, exceptional.
Özel.
Special, özel demek. Exceptional, aynen özel. Increasing, growing yani artan, gittikçe artan demek. Bir şeyin artması dedik. Increasing number of something diyoruz ya, bir şeyin artan sayısı. Publishing, publication. Publishing basmak, yayınlamak zaten. Different, dissimilar, farklı. Değil mi? Different. Difficult neydi?
Zor.
Zor. Genelde insanlar bu ikisini karıştırabiliyor arkadaşlar. Different ve difficult'ı karıştırabiliyor dedik. Sonra arkadaşlar develop, grow,
Yani şey büyütmek.
büyütmek. Aynen developed, grow, büyütmek. Promote, encourage. Promote, encourage,
Vardı, siz söylemiştiniz. Teşvik etmek miydi?
teşvik etmek, değil mi? İlerletmek, reklamını yapmak gibi geçiyor dedik. Sonra arkadaşlar steadily, progressively, steadily, progressively aşamalı olarak. Aşamalı olarak ilerlemek, aşamalı olarak gelişmek demek. Conceived, consider. Göz önüne almak, düşünmek demek arkadaşlar. Göz önüne almak, düşünmek demek. Göz önüne almak, düşünmek dedik, tamam. Sonra arkadaşlar imaginable, thinkable.
Akla gelen, thinkable.
Değil mi? Hayal edilebilen, düşünülebilen demiştik zaten. Bu şekilde de karşımıza çıkmış. Sonra arkadaşlar restricted, limited,
Sınırlı.
sınırlı. Bir ipucu daha vereceğim. Yani bazı şeyleri beraber öğrenince insan daha rahat öğreniyor. Mesela restricted to, limited to şeklinde geçiyor dedik. Determination, saptama. Buraya identification yazacağıma yanlışlıkla aynı şeyi yazmışım. Yakında kitabın bir daha baskısı var. Orada değiştireceğim bunu zaten. Yani determination, identification gibi.
Hocam sonuncu neydi?
Tanımlama ve sınırlandırma. Tanımlama, sınırlandırma dedik. Şeklinde. Sonra arkadaşlar bir 5 dakika kalmış. Şöyle yapalım. Bir bitirelim şimdi dersi, cümleleri bir saniye.